Merhaba, perakende kaotik bir yapıya sahiptir ve bu yapıyı yönetmek de maharet ister. Şöyle bir örnek vermek gerekirse İstanbul'dan İzmir'e gideceksiniz ve tüm GPS programları diyor ki 5 saatte varacaksınız. Ben de diyorum ki 5 saatte varamazsınız çünkü yol kaotiktir. Şöyle düşünün, yolda gidiyorsunuz, her girdiğiniz trafik ışığı, her girdiğiniz trafik yoğunluğu, benzin ihtiyacınız, mola ihtiyaçlarınız sizi bu zamandan biraz daha ileriye götürecektir. Peki bunun perakende ile ne ilgisi var? Perakende de verilen hedefleri bizler ay bazında kaç gün olduğuna bakarak bu günlere bölüyoruz ve diyoruz ki hedef buna göre giderse yapılır. Peki gidiyorsunuz gidiyorsunuz, ayın 15. günü bir kar yağıyor ve 3 gün boyunca yollar kapalı. Ne oldu? Yaptığınız bütün planlar alt üst oldu. Bundan dolayı da sizlerin bu hesapları göz önünde bulundurarak, olası durumları göz önünde bulundurarak hedeflerinizi verirken belirli günlere göre hedefler vermeniz gerekebilir. Hafta içine farklı, hafta sonunda farklı, pazartesiye farklı, salıya farklı gibi. Ve bunu giderken de her an bir personelinizin rapor alacağınızı düşünebilirsiniz. Sevkiyatların gelip gelmeme durumunu hesaplayabilirsiniz. Bu kaotik yapıyı yönetebildiğiniz sürece inanın ki başarıya ulaşabilirsiniz. Burada yapılması gereken kaotiğe kendinizi hazırlamanız ve hiçbir şeyin nizami gitmeyeceğini düşünerek önlemler almanız. Yani liderlik yapmanız. Kısa ve öz.